Takvim Gazetesi'nden Ergün Diler, neokonların küçük kendi halinde tarihini inkar eden, sorumsuz, sınırlı ve iddiasız bir Türkiye hayal ettiklerini ancak olayların hiç de onların istediği gibi geçmediğini söylemiş. Türkiye'nin düşünülenin tam aksine gittikçe dinle arasındaki buzlarının eridiğini, bölgeye tekrar hakim olmaya başladığını, Osmanlı'da olduğu gibi sadece Türk olduğu için değil, herkesi sevdiği, bağrına bastığı ve büyük bir medeniyet kurduğu için cihana hükmedeceğini belirtmiş. Bu gidişatı yakında CHP'nin de göreceğini, bir Mehdi çıkacağını, bu gidişatı herkese göstereceğini, şu anda bu değişimin içinde olduğumuzu ve her değişimin sancılı ama hayırlı bir süreci olduğunu ifade etmiş.
Allah Allah. Maşallah çok mübarek bir insanmış. Çok dürüst ve akılcı yazmış.
Evet maşallah.
Çünkü dünyayı aklına göre insan yorumladığında hiçbir zaman için doğru teşhis koyamaz. Ama Kur'an'a ve hadise göre yorumladığında dünyaya tam doğru teşhisi koyar ve tarihte o yönde akıyor çünkü. Başka türlü tarih akmaz. Kur'an'ın ölçüsü hadisin ölçüsünde akar ve hep böyle olmuş şu ana kadar. Yani insanların tahminine göre tarih hiç gelişmemiş. Hep peygamberlerin dediği tarzda, hep Kur'an'ın dediği tarzda tarih gelişmiş. Onun için Kur'an'a uymak en akılcı gelecek perspektifini sağlar. En akılcı teşhisleri sağlar. En güzel yorumu sağlar ve en güzel tedaviyi sağlar.